Herkese merhaba. Oğuz Küçükbarak benim ismim. Arayla aranızda duran şey olmak istemezdim ama bu sevimli, aşırı sevimli İstanbul gününde yapılabilecek en iyi aktivitelerden biri herhalde fintech eventidir diye düşünüyorum. Burada olmaktan çok mutluyum. Bu sektörde yaklaşık yirmi yılımızı devirdik biz. Ee, şu bana verilen on dakikalık süre içerisinde sizi aslında ürün detaylarıyla boğmak bir seçenekti ama öyle yapmak çok istemiyorum işin açıkçası. yirmi yıl önce bu işe başladığımızda, ondan öncesinde de fintech demediğimiz, uzunca yıllar çalıştığım bir dünya söz konusu. Bankacılık, sigorta ve finans dediğimiz şirketlerde, uluslararası şirketlerde çokça zaman kaybettik diyorum. O zaman sadece bir bankanın, bir sigortanın, bir finansal kuruluşun derdini çekerken bir gün dedim ki niye sadece bir tanesiyle boğuşuyorum, birden fazlası olamaz mı diye şimdi onlarcasıyla çalışıyoruz. Masanın öbür tarafında oturduğumuz zaman da e, temel bir problemimiz vardı. Şöyle geçebilirsem. Aslına bakarsanız sabahtan beri sunumları da dinliyorum. Aşağı yukarı hala aynı şeyden bahsediyoruz. Formasyonu değişse de, sorma şeklimiz değişse de, çözüm için elimizde daha fazla tool, daha fazla e, fırsat olsa da aşağı yukarı aynı şeyden bahsediyoruz. Geçenlerde bir arkadaşımla sohbet ederken yine konu bunun etrafında dönüp dolaştı ve dedik ki e, esas sorun nedir? Bu fintech de olsa, başka bir finansal kuruluş da olsa aşağı yukarı aynı şeyden bahsediyoruz. Temel sorunumuz şu, müşterilerimize daha iyi nasıl iletişim kurarız, etkileşimi daha nasıl arttırırız ve bunu nasıl paraya çeviririz? Hepimizin bu odada olmasının sebebi budur diye tahmin ediyorum. yirmi yıl önce bu soruyu sorarak Smart Message'ı kurduğumda başka çözümler, başka tool'lar elimizde vardı. Şimdi bambaşka bir dünya aslına bakarsanız söz konusu. Ee, ve bunları iyileştirmek için de elimizdeki tool'ları bugün çok iyi kullanıyoruz aslına bakarsanız. Temel olarak biz yirmi yıl önce başladığımızda sadece iletişim ve bu kanallardan bahsederken, başka hiçbir datadan bahsetmezken şimdi elimizde inanılmaz yetenekler var. Burada öncelikle datanın altını çizmek istiyorum tırnak içinde ve koyu harflerle yazarak. Çünkü artık müşterimizi daha iyi tanıyoruz. Offline ve online datayı bir araya getirmek gibi şansımız var. Çünkü müşterilerimizin tamamı artık digital footprintlerini bizimle isteyerek paylaşıyorlar ve bunları yorumlamak, bunları analiz etmek, bunlardan bir takım çıkarımlar yapmak mümkün. Şimdi arkadaşımla sohbet ederken temel geldiğimiz nokta şuydu. Müşterilerimle etkileşimi nasıl arttırırım? Çok basit bir cevap var aslında. Müşterilerinizi daha iyi tanıyarak yapabilirsiniz bunu. Tek bir yolu var, başka hiçbir yolu yok. Çocukken babamızdan bir şey isteyeceğimiz zaman bile babamızın doğru zamanını arardık. Hatırlarsınız, yaş ortalaması biraz küçük de olsa burada. Yani doğru zamanda doğru şeyi istemek, onu elde etmenin birinci kuralıdır aslına bakarsanız. O yüzden müşterilerimize datasından anlayarak doğru zamanda doğru şekilde iletişmek için bir segmente tabi tutmamız gerekiyor. Temel yapmamız gereken şey bu. Bunun sonucunda online ve offline datayı birleştirdiğimizde doğru segment yapmış olacağız ve müşterilerimizi tanımanın birinci adımını gerçekleştirmiş olacağız diye düşünebilirsiniz. Burada müşterinin evet davranış pattern'ını da anlayabiliyorsunuz, alışveriş yaklaşımını anlayabiliyorsunuz, size olan yaklaşımını, size olan mesafesini anlayabiliyorsunuz. Evet, bu birinci adım ama bunun çıktısı aslına bakarsanız müşterinin bir sonraki adımını anlayabilmek. Müşteriye eğer size olan Davranışının bir sonraki adımını bilerek yaklaşırsanız, klikleyecek mi, açacak mı, yoksa sizden vaz mı geçecek, şikayet mi edecek, alışveriş mi yapacak, bunları öğrenebildiğiniz ve tahmin edebildiğiniz noktada ki çok şanslıyız. Bugün elimizde A I algoritmalarıyla, machine learning algoritmalarıyla bunları tahminlemek için çok fazla tool var ve e, inanılmaz bir datadan bahsediyoruz. Biz onlarca bankayla çalışıyoruz, onlarca fintech'le çalışıyoruz ve bunların dataları bazen kanundan sebep, bazen çalışma mekaniklerinden sebep çok fazla. Elimizdeki bu datayı değerlendirerek müşterileri doğru tanıma şansımız var bugün, çok net bir şekilde söyleyebilirim. O yüzden iletişim kurmadan önce müşterimizin bize olan sonraki adımları rahatlıkla tahminleyebiliyoruz. Ee, ve sonrası nedir aslına bakarsınız? Doğru kanal ve doğru zaman. Şimdi müşterinize eğer onun için, müşteri için uygun zamanda ve uygun kanaldan ve e, uygun içerikle dokunursanız e, bu çok büyük bir anlam ifade ediyor. Genel gönderimler, genel mesajlaşmalar, müşteriye hitap etmeyen şeyler, e, kişiselleştirilmemiş, müşteriyi anlamadan yapılan gönderimlerin hiçbirinin artık bir önemi yok. Hepiniz alıyorsunuz zaten bu iletişimleri diye tahmin ediyorum. Birincisi bu, iletişim bacağı. Bunu doğru zaman, doğru kanaldan, doğru anda yapmak lazım derken biraz vizyonu açık tutmak da istiyorum. Bu sadece müşterinin tarihsel datalarına bakarak yapılacak bir hareket değil. Bugün bu aşırı sevimli yağmurlu İstanbul gününde alışveriş oranlarının arttığını hepimiz tahmin edebiliyoruz herhalde. Çünkü neden insanlar evinde, remote çalışanlar ya da çalışmayanlar bir şekilde evlerine kapandıklarında e, bunun artacağını herkes artık tahminleyebiliyor. Ya da e, finansal piyasaların ya da ekonomik politik durumların da buna etkisini artık analiz edip kendi denklemimiz içine koyabiliyoruz. Yani çevresel bütün faktörleri müşterinin davranışlarıyla birleştirdiğinizde o zaman gerçekten bir anlam ifade etmeye başlıyor. Bunu sadece doğru kanal, doğru zaman diye düşünmek de belki yeterli olmayabilir. Bunu bir journey diye düşünüyor olmak lazım. Müşterinin size verdiği bilgilerle sizinle olan iletişiminde hangi adımda olduğunu anlamak, bunu bir sonraki adıma taşımak ve sizinle olan engagement'ını yukarı doğru taşımak çok mümkün. Bunlar için dediğim gibi ilk adım müşteriyi segmente etmek, müşterinin davranışlarını analiz edip tanımaya çalışmak ve doğru zamanda doğru kanalda iletişim kurmak. Doğal olarak sonucu sizinle olan engagement'ın artması olacak. Bunun da doğal sonucu zaten daha fazla müşteriden lifetime value generate etmek olacak diye düşünüyor olabilirsiniz. Ben dediğim gibi ürünün detaylarına sizleri çok boğmak istememekle birlikte bu on dakikada sadece genel bir sorunu ve hikayeyi anlatmak istiyorum. Q R kodu okutursanız küçük bir sürprizimiz var size aslına bakarsınız. Fuaye alanında detay sorular için sizlerle birlikte olmak isterim. Çok teşekkür ediyorum.